ובוכמה Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Sabah da yok, buradan böyle oldu. Kıtlamadan seç. <laughs> Kıtlamaya başladı. <laughs> Cuma günü Ramazan münasebetiyle iftara yakın zaman geçsin diye atla yürüyüşe çıktım biraz daha doğru. Fazla gitmeden karşıma çıktı. Yavru köpek vardı. Allah'tan o önce gördü bunu. Dedim büyük köpek gelene kadar koşayım bunu kurtarayım. Zaten gittiğimde cansız demen hemen aldım. Kucağıma bana sarıldı. Ortalık açık yani hiç annesinin olma ihtimali yoktu orada. Hemen yakında zaten. Hemen ben de yetkili kurumları aradım. Tarımdan Hamza Bey var onu aradım. Sağ olsun yardımcı oldu. Yönlendirdi orman müdürlüğünü. Onlar da iletişime geçtiler. Bulduğun yere bırak dediler. Ben de dedim ay en küçük yani şu an bunu Bırakamam oraya yani. Hı hı. Annesi de olma ihtimali yok civarda. Sonra o durumu izlettikten sonra pazartesi alacaklarını söylediler bakalım. Pazartesiye kadar biz de arkadaş olarak duruyor. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Ben bunun çocuktan bir farkı yok gibi. Hı hı. Uykusuz oldu mu mızmızlanıyor. acıktığınca saldırıyor. Karnı tok oldu mu uyuyor. Ya bir tek şeyi konuşamıyor. iletişim yok. Ama çocuk gibi. Çocukta da aynı. İlgileniyor sağ olsun. Hani Benden çok hani bir çocuk gibi olduğu için tecrübesi var. Ya değişik bir an oldu bizim için. Umarım ona da faydası olmuştur. Onu getirdik buraya. İsmini Yogi koyduk. Sürekli süt. Yani iki saatte bir sürekli acıkıyor hani bunu bize hissettiriyor. Geliyor üzerimize çıkıyor. biberonla süt içiyor sürekli. Yani tahminim 8 saatte 3 biberon süt içti diyebilirim yani. Ama uykuya dalınca da insan gibi sabaha kadar uyuyor. <laughs> o da bir değişik bir duygu yani güzel bir duygu değişik bebek gibi bir şey onda bebek gibi besliyorsun Ben de sevindim be işi işte aldık sevdik oynadık yani Hı -hı. ki var her, her hayvanımız var evde kedimiz de var bizim Hı -hı. seviyoruz biz Köpeğimiz var affedersin. Biz seviyoruz hayvanları. Sevdiğimiz için de yani bir sıkıntı yok. Güzel, sevimli bir şey. Bazen yaramazlık yapıyor ama. Ne gibi yaramazlık? Ya yaramazlık acıkınca artık sinirleniyor mu, annesini mi arıyorsa ısırıyor. Ya tabii ki şaşı, şaşırdılar, merak ettiler. Geldi baktılar, sevdiler, resim çekildiler. <laughs> Ben görüştüm pazartesi dedik geleceğiz ya doğaya bırak, ben cuma bulmaz orada da Durumlar farklı. Ben gelirim. Gel. Tamam seni bırakmayız alacağız seni gel. Yani aslında bırakmak doğru olan bırakmak. Bulunduğu yere bırakıyor. Ne oldu? Ne oldu? Sen güzel bakmışlar, güzel bakmışlar. <laughs>